Mülakat yapma isteğiniz memnuniyetle karşılıyorum. Tabii acımız büyük. Bu acıda yalnız olmadığım anladım. Binlerce insan Fikret'in taziyesine geldi, mezarına geldi. Van'da hastanede morga geldi. Ben çok duygulandım. Fikret hakkında bilmediğim şeyler öğrendim. Kardeşim için tabii çok üzüntülüyüm ama aynı zamanda toplumun gösterdiği destek, bizi yalnız bırakmamaları, bunlara da minnettarım, teşekkür ederim. Fikret'i yücelttiğiniz, ona gösterdiğiniz ilgi için ruhu şad olsun. Herkese teşekkür ederim. Şimdi Fikret'le aramızda yaş farkı vardı. 3-4 yaş fark vardı. Fakat biz bir ikiz kardeş gibiydik. Yani işte elmanın yarısıdır diye yazmıştım. Onu kastettim. Karakter olarak birbirimize çok benziyorduk. Ses olarak, kişilik olarak, ilgi alanlarımız olarak çok iyi uyum içindeydik. Hiçbir zaman birbirimizi üzmedik. Birbirimizden çok faydalandık. Bilgi olarak, kültür olarak, duygu olarak, inanç olarak. Ama farklarımız da vardı, farklarımız da vardı. Fikret benden daha merhametliydi. Bu toplum zaten gösterilen ilgi, konuştuğumuz insanların yani bu onu gösteriyor. Yollarımız belki farklıydı. Ben başka bir çizgide gittim, Fikret başka bir çizgide ama ikimiz de topluma yararlı olmaya çalıştık. Yaratana olan sevgimiz aynıydı. Bütün insanları seviyorduk. Ben onu çok iyi anlayabiliyordum. Neden insanları bu kadar seviyor? Onu iyi Herkese teşekkür ederim. Akrabalarımıza, dışarıdan gelenlere, telefon edenlere, Allah razı olsun hepinizden. Bir daha eklemek istiyorum. Yani ben Fikret'i yakından tanıyordum ama bu kadar Tanımıyordum.
Tanımıyordum.
Yani bu kadar insanın ondan bahsetmesi, gelmesi, ilgi göstermesi taziyesine. Yani o sanki bir tek benim kardeşim değildi, herkesin abisiydi. Bu konuda paylaşıyoruz yani. Bu benim acımı da dindiriyor. Yani onu Olan bağlılık, kendisine olan sevgi, topluma mal olmuş bir kişilik. Hem bilgisiyle hem arkadaşlığıyla hem her şeyiyle. O yüzden onunla gurur duyuyorum ve bir tek ben değil, bütün toplum gurur duyuyor ve seviyor ve onun anısını inşallah hep birlikte yaşatacağız. Belki de onun ismini de parklara vereceğiz, kütüphanelere vereceğiz. Çünkü onun inandığı değerlerin yaşatılması lazım. Bir tek onu hatırlamak, anmak değil, onu Fikret yapan, herkesin sevmesine bu kadar neden olan rol modeli, karakterini yaşatmamız lazım ki gençlere, yeni nesillere bir umut ışığı olsun.